Merhabalar, bugün sizlerle karidesli pilav yapacağım. İlk önce malzemelerimizin neler olduğuna bakalım. iki yüz elli gram karides, iki adet yumurta, dört adet taze soğan, iki yemek kaşığı mısır, bir avuç dolusu bezelye, yarım havuç ve Carrefour'un pirincini kullanacağım. Ben diğer bütün Jasmine pirinçlerini kullandım ama en güzeli Carrefour'undı. Sizlere de bunu öneririm. Ee, ilk önce pirincimizin ıslatmasıyla başlayalım. Pirincimi ıslattım, güzelce yıkadım. Pirincim hazır. Kullandığım bardağı da sizlere göstereyim. Kullandığım bardak bu. bire bir kullandım. Hangi bardak olursa olsun ölçülerimiz bire birdir. Yani, e, şu bardaktan kullanırsanız da bir buçuğa bir buçuk bardağa göre değişiklik gösterebilir. Şimdi kavurma işlemimize geçelim pirincimizi. Yağın altını açtım. Şimdi tencereme ayçiçek yağını koyacağım. Bildiğiniz pirinç pilavı yapar gibi yapıyoruz. Ya hatta hani hiç yapamayanlar olursa bile ben kaşıkla ne kadar yağ koyduğumu da göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş kaşık koysanız ayçiçek yağı yeterli olacaktır. Birazcık yağımız ısınmaya başlasın. Ondan sonra pirinçlerimizi koyacağım. Yağımız ısındı. Şu an pirinçlerimizi içine koyuyoruz. Normal pirinç pilavı gibi çok da kavurmuyoruz bunu. Yoksa kırılır pirinçler. Buna tuz da koymuyoruz. Çünkü en sonunda soya sosuyla beraber yiyeceğimiz için tuz hiç koymuyoruz ürünleri yaparken. Çok fazla dediğim gibi kavurmuyoruz. Şu an, e, suyunu koyacağım. Suyumuz kaynamış şekilde olacak. Onu koyuyorum. Ve pişmesini bekleyeceğiz. Altı kısık bir şekilde pişireceğiz. Şimdi karidesin, e, ayıklama işlemini size göstereceğim. Dondurulmuş bir karides. Jumbo karides tercih ediyoruz. Şurasındaki içindeki pisliğini aldım ben. Siz de bu şekilde temizleyebilirsiniz. Şuraları bazen açık olmuyor. Buralarını da böyle keserseniz pişerken daha güzel bir görünüm elde edersiniz. Bu şekilde bir tane daha göstereyim içindeki pisliğinin nasıl alınacağını.
Ve bu şekilde. Şimdi de karidesin yapım aşamasına geçiyoruz. İlk önce karideslerimizi tenceremize alıyoruz. Güzelce pişecek. Yani suyu çekecek. Kendi öz suyunu çekecek karidesler. Döktük. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Ocağıma havuçlarımı aldım. Onları da pişireceğim şimdi. Su ekliyorum. Onlar da piştikten sonra bezelyelerimi üstüne atacağım. Böyle beş dakikada bezelyelerim piştikten sonra altını kapatacağım. Karidesler suyunu çekti iyicene. Şimdi içine e, tereyağı koyacağım. Siz isterseniz ayçiçek yağından da yapabilirsiniz. İçine koyabilirsiniz. Ama tereyağlı çok güzel oluyor. Ben biraz tereyağını sevdiğim için ya bir yemek kaşığı koydum. Ve çok az kişniş ekliyorum. Tadı çok güzel oluyor. Buna da tuz eklemiyorum. Çünkü en son dediğim gibi soya sosu kullanacağım süründe. Bu arada pilavım pişti. Şimdi altını kapatıyorum. on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Havuçlarım pişti. Üstüne şimdi bezelyemi ekliyorum. Böylelikle beş dakika pişecek. Bu arada ben yumurtamın yapım aşamasına geçeyim. Ocağımın altını açayım. Buna da bir, iki, üç yemek kaşığı ayçiçek yağımı koydum. Yumurtamı kabın içine kırıyorum. Ve çataldan güzelce karıştırıyorum. O arada yağım da ısınmış olacak. Biraz daha ısınsın. Buna birazcık tuz ekleyebiliriz. Çok az. Tuzumu ekledim. Karıştırıyorum. Ve bezelyeler e, dondurulmuş olduğu için, zaten pişmiş oldukları için çok fazla da pişirmemize gerek yok. Ben pişirdiklerimi göstereyim. Şöyle olacaklar. Bezelye de böyle piştiler. Altını kapatıyorum. Ve şimdi yumurtamı yapacağım. Bunu böyle karıştırıyoruz. Böyle eziyoruz ki içine böyle tane tane olsun pilavın içine koyunca.
Yumurtalarımız da pişti. Altını kapatıyoruz. Bütün ürünlerimi pişirdim. Şimdi hepsini e, bu kabın içinde karıştıracağım. İlk önce pirincimizi döküyoruz. Şimdi pişmiş yumurtamızı, karidesimizi, bezelyeyle havuç karışımımızı döküyorum içine. Ben çok fazla sevmediğim için biraz bıraktım. Mısırımızı ve taze soğanımızı. Ben çok sevdiğim için biraz fazla koyacağım. Ve karıştırıyoruz bu şekilde. Bütün işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi servisine geçiyoruz karidesimizin. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Bu arada bu dört kişilik bir karides pilavı. Birazcık böyle bastırırsak şu şekilde. Hani koyduktan sonra dağılmaz. Çok fazla da değil. Ve üstüne soya sosu döküyoruz. Ne kadar seviyorsanız o kadar dökebilirsiniz. Bu şekilde oluyor. Karidesli pilavımızın son hali. E, hepinize afiyet olsun. Ben yaparken gerçekten çok eğlendim. E, videomu beğenip sayfama abone olursanız da bu arada beni çok mutlu edersiniz. Üçüncü videoda görüşmek üzere.